İrhamu, merhamet ediniz. Men fil erd, yeryüzünde ne görebiliyorsan merhamet et, merhamet et. Merhameti kendine şiar edin, düstur edin. Müslüman buzdolabı gibi olmaz, merhamet sahibi olur. İrhamu, merhamet ediniz. Men fil erd, yeryüzünde kim var idiyse, ya kimleri görebiliyorsan. Yerhamüküm, siz böyle yaparsanız merhamet olunursunuz. Men fissema, gökyüzü ehalisi de size merhamet edecektir. Kim o? Melaike-i mukarrabin. Ha, merhamet edersen merhamet olunursun. Buna bir misal olarak bir şey anlatayım. Müsaadeniz varsa. İçinizde tarlaları, topaçları bilenleriniz vardır. Ben pek bilmem ama işte ekin mekin yapıyorlar yani. Bir çardak altına kadıncağız çocuğunu şöyle kundak yapmış, bağlamış. Az bir katığı ekmeğe yemeğe var. Onu yiyecekler. Eh malum kocasına karşı daha fazla hürmetkar davrandığı için yemeğin o azıcık katığın fazlasını kocasına tevdi ediyor. Sen ye diyor, buyur. O yiyor diyor. Alıyor işte çapa mı, kürek mi neyse artık bilemem. Şöyle yürü veriyor çardağın altından. Kadın da oturuyor, kalan bir lokma üzerine bir parça peynir koyuyor. Ha, ağzına atacak, birisi dikili veriyor karşısına ama dökülüyor böyle. Ayağını basma takati yok adam. Selamün aleyküm, aleyküm selam. Üç gündür açım, gerçi ben o bir lokmayla doymam ama Allah rızası için ya şu merhamet elini bir uzat diyor. Merhamet elini. Bir lokma ve yok başka. Buyurun. Onu da ona veriyor. Allah'ın merhametine karşı gelesin inşallah. Dua değil mi bu? Yürüyor. Hadi Allah o da tarlaya. Nereden çıktıysa bir ayı çıkıyor ama hikaye gibi dinleme. Hikaye gibi dinleme. Nereden çıktıysa bir ayı çıkıyor. Koştuğu gibi o beşikteki çocuğu vurdu mu sırtına, yallah başlıyor kaçmaya. Kadın koşar, adam koşar, imkanı var mı ya iki metre, üç metre? Alamayacak. Nereden çıktığı belli olmayan çitlerin arasından diyelim bir avcı kalkıyor ayağa, bir nişan alıyor adamcağız. Rank diyor ayıya, bir tane küt ayı yere. Koşuyor adam. İnşallah bir şey anlatabiliriz. O çocuğu kundağından tutuyor, karşıdan hızla gelen kadına doğru o da koşuyor. Buyurun diyor yavrunuzu gördüm koştuğunuzu da diyor size diyor bir yardımım olsun diye buyurun filan derken kadın şimdi çocuk, kadın bu ana. Çocukcağızına elini uzatırken adam bir laf ediyor. Çardağın altındaki lokmaya bu lokma bedel oldu diyor.
Onun için efendim Allah insana yardım elini uzatır mı? Allah görünürde bir şey yok ortalık yerde. Ben iyi tamam edeceğim yardım öyle yapacağım. Yok kardeşim benim, kazın ayağı öyle değil. Kazın ayağı öyle değil. Nerede kudret? Biz azimüşşan bire on veririz dedi. Bire on veririz. Efendim olur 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 olur. Ben anlatayım mı ister misiniz? Hazreti Fatıma Zehra validemiz hamileydi, aşeriyordu. İmam Ali'ye geldi dedi ki yahu canım nar çekti dedi, nar, nar. Yok, neyin eylem? Taban taban tahta, hepsini dağıtmış mürüvvetkârı Ali. Hepsini dağıtmış, yok. Yok işte. Yok da yok da olur mu? İyi. Ve halife bu yani bugünkü manada riyaset, reis cumhur. Tamam. Çıkıyor sokağa, bir bakıyor oraya buraya, diyor çalışayım mı yirmi dört saatlik bir işte kazanalım alalım. Gidiyor bir kapıdan içeriye koca bir bahçe sahibi de Yahudi. Çıkıyor karşısına, buyurun. Ben diyor yirmi dört saat çalışmak istiyorum. Ne kadar lira, kaç lira verirsin bana? E şu kadar veririm. Yapacağım işi göster. Tanımıyor ama. Yapacağım işi göster. Şu kuyuyu gördüm, gördüm. Oradan akşama kadar su çekeceğiz. Olur. Cır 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 cır. Şu kadar para veririm. Boyuna çekiyor çekiyor. Tam parayı alacak saat geliyor. Meret bir kopmasın mı? Gümbür kova aşağı gitti. Yahudi bu dikiliyor karşısına. Para mara yok diyor. Gitti kova. Bir tokat vuruyor Hazreti İmam Ali'ye. Hiç sesi çıkmıyor Hazreti Ali'nin. Hiç. Senin dileğin kova mıydı? Soruyor ona. Dileğin kova mı? Evet kova. İp kopmuş, makara boşa dönüyor. Elini bir uzatıyor. Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah. Al kovanı diyor. Yahudi bak. Sen Ali misin diyor Yahudi. Evet aman. Titreme alıyor. Al paranı. Hadi bakalım. Veriyor parasını çıkıyor. Gidiyor kendisi bir nar alıyor. Koşarak eve gelecek. Karşısına biri dikildi. Şeyen lillah ya Ali dedi. Buyur. Verdi narı. Geçti geldi eve. El elde baş başta hiçbir şey yok. Bekliyor. Nar bekliyor. Nar getirdim. Getiremedim. Ne oldu? Dibaceyi sayıyor. Böyle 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 oldu. Narı verdik. Peki ya iyi anladım ama bari yarısını. Yok. Kainatın efendisi olan baban, bak bak, kainatın efendisi olan baban benim hem amcam kardeş çocuklarıyız, hem ben damadıyım. O buyurdu ki, iman ettiğin Allah bire on verir. Niye düşünüyorsun? Ver. Pekala. Dam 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 dam. Bir adam dikildi. Elinde bir kap, üstünde bir tülbentimsi bir şey örtülü.
Buyur ya imam dedi. Uzatmıyor elini. Örtüyü bir kaldırdı saydı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben bunu kabul etmem. Neden? Benim iman ettiğim Allah bire on verir dedi. Bire dokuz değil. Kabul etmem der demez. Kuşağının içinden ötekini çıkarttı. Senin imanını denemek haddim değil ama ya Ali, senin yüzüne bakmanın nafile ibadet olduğunu Fahri Kainat söylemişti. Yüzünü biraz daha seyredeyim diye seni oyaladım. Buyur dedi. Al sana on tane. Sen kimsin? Allah'tan müsaade istedim, niyaz ettim. O cemali ba kemalini göreyim. Yakinen göreyim. Senin kokunu duyayım. Ben Cebrail'im dedi. Sen bir yerde birine bir, bir verirsin ama e can ben bir lira verdim şimdi. Zaten bir lira yok ya. Beş on lira diyelim. On lira verdim. Karşılığı yüz lira mı gelecek? Bekle bakalım. Öyle değil. Öyle o manada değil o. Siz elinizi uzatır, yardım elinizi uzatırsınız. Öyle birine bir an yeri gelir, bir lira verirsiniz. Milyonlarca değerinde alamayacağınız sıhhatinizi iade eder Allah size. Bunu da böyle bilesin. Neden? Çünkü Fahri Kainat ne dedi? Es-sadakatü teruddül bela ve tezidül ömür. Sadaka, sadaka, es-sadakatü teruddül belayı reddeder, belayı yok eder, kaldırır ve tezidül ömür, yaşadığın ömrü de sıhhatli geçirmene, ömrü uzatır diye mana verirler ama sıhhatli geçir, ömrü ne uzar ne kısalır. Kudret isterse uzatır, kısaltır, ayrı mesele. Biz öyle diyeceğiz. Ömrünü sıhhatli geçirirsin. Ondan sonra kalk milyonlarla lira bahşetsen hiçbir şey olmaz. O bir an yeri gelir, bugünkü örfün tabiriyle söyleyeyim. Rezonansa gelir de Kudret diyor ki senden birisi bir şey istemişti ya diyor. Dan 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 şey lillah dedi. Evet, onun açılan elini sen kendi elin mi sandın? Orada tecelli eden bendim. Benim elimdi. Verseydin bana verecektin diyor Allah. Bir düşün ya insafette. Bir şey anlatamadık galiba. Bir düşün. Alan veren Allah kardeşim. Bizler arada aletiz. Alet. Alet. Hakikat değil. Bak ne diyor? Hakkın lütfu herkese bir minnet, bir adet, adetsiz hudutsuz Allah verir. Arada kulun eli desti at diyor gerçi ama Türkçesini söylüyoruz. Kulun eli sadece alet. Ben yaptım, ben ettim, şuraya gittim. Yok yok yok, hayır. Nereye gittin, ne gittin, ne geldin. Kudret bir tutuversin oturduğun yerde şöyle yapamazsın. Adam kalın böyle resim çeker gibi. Gözler böyle. Yok. Kendi kendine durdurt bakayım o gözünü ne kadar böyle mücerret bakabileceksin diye. Hayır. Devamlı böyle yapıyor insan. Ve bundan rahatsız mısın? Hayır değilsin. Bunu yapamadığın an rahatsızsın. Hep kapalı olmaz. Hep açık o da olmaz. Böyle yapıyor boyuna. Gözü yıkıyor, bilmem ne yapıyor. Tabii bu mesleğe içinizde ehil olanlar vardır. Ben bilemem. Benim saham değil ama aklımın erdiği kadarını söylüyorum. Bütün gayemiz sizlerden, bizlerden, bütün ümmeti Muhammed'den niyazımız bu. El ele verip, el ele verip Allah Resulü'nün çizdiği yola, bazı meslektaşlarım var içinizde de varsa beni affetsinler. Allah Resulü'nün çizdiği yoldan yürüyünüz derler ama o aşıkana göre laf değil o.
Aşık-ı Resul olana göre laf değildir o. Aşık-ı Resul olan kimse Resul-i Kibriya'nın çizdiği yola ayağını koymaz. Edep eder, haya eder de başını koyar ya. Allah o başları o secde-i Rahman'dan, Allah Resulü'nün ayak izinden, gönülde onun muhabbetinden, zihnimizde Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın dirilere indirildiğini bilmeklikten bizleri ayırmasın inşallah. Vallahu yedû ilâ dârisselam ve yehdî men yeşâ ilâ sıratın müstakîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu alâ Resulina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Tazîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyihi fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnne Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ seyyidina Muhammed. Kema salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd ve barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kema barekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecîd. Allahümme ensur men nesareddin ve aktül men halelel müslimin. Allahümme ensur cuyuşel müminin ve asakirel muvahhidin. Allahümme kahhir adâna ve adâ'ed-din. Allahümme kahhir adâna ve adâ'el müslimin. Allahümme ensur men nesareddin ve aktül men halelel müslimin. Allahümme ensur cuyuşel müminin ve asakirel muvahhidin ve ektübü sıhhate ve selamete vel affe vel afiyete aleyna ve alel huccac vel guzat vel misafirin vel mukimin vel hazirin vel gaibin fi berrike ve bahrike ve cevrike min ümmeti Muhammedin ecmaîne bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah. Yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi. Yaizukum leallekum tezekkerûne ve lezikrullâhi ekber. Vallâhu ya'lemu mâ tesna'un. Sadakallâhul azîm ve bellegana rasûluhun nebiyyül kerim. Buyurun. Şimdi muhterem cemaat, hutbeden inmeden burayı meşgul etmeyelim ilk evvela. Makamı Mahmud. Ha. Allah nasip ederse yarından itibaren biz camiyi karar verdik dernek olarak arkadaşlarımız karar verdiler. Bütün her şeyi de onlar ele aldılar. Para toplayalım demeyeceğim. Hiç öyle garip garip bakmayın yüzüme. Camiyi kapatacak. Evet, bıktım artık çünkü cami kapanacak ve tebeddülata giriyor burası. İşte boyaydı, tahtasıydı, ıvırıydı, zıvırıydı, odasıydı, bilmem nesiydi, şuydu buydu. Bunlar yapılacak. Ee, önümüzdeki cumaya kadar, hatta pazar pazartesileri belki bulacak. Bilemiyorum yani ne kadar ama efendim camimizin kapalı olduğunu arz etmek için konuşuyorum aslında. Burada boya badana tamirat var. Şimdiden haberiniz olsun. Bu bugünlük son cuma oluyor yani. Haftaya cumaya kadar kapalı. Cuma da yok. Cumartesi, pazar, belki de pazartesi bilemeyeceğim. Cami kapalı yani, haberiniz olsun. Onu arz edeyim.
Haftaya cuma yok mu?
Hayır. Kapalı.
Öbür cumaya inşallah.
E, herhalde yetişirse. Yetişmezse ne diyeyim. İnşallah yetişir. Ben Cemal abi yok.
Hey hadi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salat, hayya ala salah, hayya ala felah, hayya ala felah. Kad kâmeti salat, kad kâmeti salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah
Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. Allah Ekber.
Allahu Ekber.
Semi'a
Rabbena lekel hamd.
Allah
Allahu Ekber.
Allah
Allahu Ekber.
Allah.
Allahu Ekber.
Allah.
Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrake ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike farghab. Allah
Allahu Ekber.
Semi'allah.
Rabbena lekel hamd.
Allah
Allahu Ekber.
Allah
Allahu Ekber.
Allah
Allahu Ekber.
Allah.
Allahu Ekber.
Allah. Ya Allah, ya Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Estağfirullah.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.